Arkadaşlar brawl pas aldım part 2. Hayırlı bayramlar bu arada. Şu an gördüğünüz gibi Otis'i alıyorum ama önce aklımda kutuları açtıracağım. Yok yok, yüzüm falan gözükmüyor. Ekran kaydediyor. Ha, tıkla anne. Beraber tıklayalım. Ya da sen tıkla. 16 16 vermişsin lazım. Galiba hatırlamıyorum ki. Aha! Aha! Yanıp sönüyor. Aha! Ha, telefon şu. Basıyorum. Leon. En çok istediğim. Bismillahirrahmanirrahim. Anne. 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 Gelsene be.
Alo.
Tamam. Ben açıyorum. Bir dakika. Annem bekle. Bastım. Ya. Aga. Git ya, bir tane sırrım vardı ya. 24 güç puanı. Bas şunu. Gel. Mega kutu. Anne 6 yazarsa bana söyle. Bas. 6 ve 6 ve 10 üstü yazarsa söyle. 5 üstü yazarsa söyle.
1.
Ne? Ve Otis geliyor. Aldık. Şimdi şunları Otis'e basalım. Bas. Özel paketimizi alalım. Neler çıktı? Sütü çıktı, emsi çıktı. Bunu ben kaç seviye olacak ki bu şimdi? Sıra basıyorum ama fark etmez ya. Bu çok iyi olmuş. Beğeniyorum. Bastım bayağı. Bakayım kaç seviye yapabileceğiz. Altın mı? Çok yapamayacağım galiba. Evet. 3, 4. Evet. 4, 5'te kaldık. 290 altın diyor. Görevlerimizde ki altınlık yok. O yüzden 15 savaş kazan 30 ile 1000. Tamam anne, geliyorum. 1000. Çok iyiymiş lan. 10 savaş kazanmak mıydı? 15. Dur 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 dur. Neymar al.
Don't mess with the ball.
<laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.